Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah hamden kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El-evvelu Allah Celle Celaluhu, El-Zahiru Allah Celle Celaluhu, El-Batinu Allah Celle Celaluhu. Her şeyin sahibi ve maliki olan Allah'a hamd eder. Cihan Serveri Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sonsuz salatü selam eder. Şu an ve şu dakika kadar yapmış olduğumuz ibadet ve taatlar Rabbim kabulü karin eylesin diye dua ve iltica eder. Bundan sonraki hayatımızın kendisine kul, Habibine ümmet, büyükler evlat olarak yaşayıp kamil bir iman ile huzuruna varanlardan eylesin. Evet, ey Allah'ın dostları, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın seçkin ümmeti, şeytan aletullah'ın azılı düşmanları, bizim kader yolcularımız, umreci kardeşlerimiz. Elhamdülillah bir iki haftadır dolu dolu Mekke-i Mükerreme'de gezilecek yerler, gidilecek yerler, uğranılacak yerler, Aleyhisselatü Vesselam'dan iz alacağımız, ibret alacağımız, işaret alacağımız yerlere gitmeye çalıştık. Rabbim inşallah izin verir ise bugün de burada Cidde'de gezilmesi, bilmemiz gereken yerlere de gelip ondan sonra da yolculuğumuza devam edeceğiz. Şu anda Cidde'deyiz. Cidde'nin neresindeyiz? Kısas Mescidindeyiz. Ne demek kısas? Hepimizin bildiği gibi kelime itibariyle karşılıklı hak alma, ödünç, yani birbirlerinden intikam gibi kısas alma olayı. Allah onlara muhtaç etmesin tabii. Şurası karşı taraf bizim adliye diye bildiğimiz karar verilen yer. Burası da kısasın uygulandığı, suçluların uygulandığı, cezalarının kesildiği yer. Şu anda bu uygulama var mı? Şu anda burada böyle uygulama yok. Önceden buralarda varmış. Bu uygulama varmış. Nedir o uygulama? Diyelim ki bu hırsızlık yapıldı.
Mahkeme kararında verilen hüküm neyse önce barıştırmaya, helalleştirmeye çalışılıyor. Eğer helalleşmiyorlarsa, barışmıyorlarsa karşılıklı şeyin vereceği, kadının vereceği kararla cezaları uygulanıyor. İşte kimilerinin eli kesiliyor, kimilerinin kolu kesiliyor. Bazen buralarda görürsünüz ya, kolları falan olmayan diye onlardan bazıları. Ama şu anda böyle bir uygulama yok. Peki bu olay nedir? Dostlar, Kur'an-ı Azimüşşan'da kısas ayetleri var. Ama ayet-i kerimelerin hepsinin sonunda da umulur ki affedersiniz, umulur ki bağışlarsınız diye Allah Celle Celaluhu de ikaz ediyor. Diyelim ki bizim bir malımızı çaldılar veya bizim canımıza gasp ettiler. İşte bunun karşılığında kadının vereceği karara göre eğer helalleşilirse tamam, helalleşilmiyorsa o kısas uygulamaya başlanıyor. Ben burada bu uygulamanın şeklini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde bir vaka var. Onu söyleyeyim. Herkes Rabbim inşallah onu bir daha yaşatmasın. Bilhassa annelerden başta özür dilerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bir bayan gayri İslami bir şekilde affınıza sığınarak gebe kalır. Fakat İslam dininin yarın mahkeme-i kübrada Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda, yolda gelirken söylemeye çalışmıştık. Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda her şeyin hesabını verilecek diye, her saniyenin hesabını vereceğiz ya, her dakikanın hesabını vereceğiz ya, bunu bildiği için, bunu öğrendiği için kadıncağız Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelir. Der ki ya Resulallah, benim durumum böyle böyle. Ben bu kara ile, bu yüzümle Rabbimin huzuruna varmak istemiyorum. Ben bu halimle Rabbime hesap verirken mahcup olmak istemiyorum. Benim dini mübindeki cezam neyse onu uygula der. Yani benim cezai müeyyidem neyse bana uygula. Ama rahmet peygamberi, ama ve mâ erselnâke illa rahmetellil âlemin olan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, malumunuzdur ki her gezilerdeki yerlerde söyledik. Affedici olan Rabbimin en çok sevdiği peygamber hep merhamet ediyor, hep affediyor, hep bağışlıyor ya. İşte yine aynı şekilde o merhametiyle düşünürken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kadına git çocuğunu doğur da gel ondan sonra diyor.
Tabi kadıncağız emri yerine getiriyor. Belirli bir zaman sonra çocuğu doğup geleceği anda çocuğunu kucağına alır, tekrar Resulullah'a gelir. Bakın burada bizim almamız gereken ders şu. Yani ufacık bir suçundan sonra Rabbime geliyorlar, Resulullah'a geliyorlar. Benim İslam dininde yerim nedir, cezam nedir diye onu affedilmesi için gayret sarf ediyorlar. İşte kadın geliyor, diyor ki çocuğumu getirdim ya Resulallah. Benim cezam neyse onu çekmeye hazırım diyor. O arada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine rahmet peygamberi, yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diğer peygamberlerde bulunmayan özelliklerinden birisi olan git çocuğun karnını kendi doyuracağı zamana kadar bekle diyor. Yani bir anda uygulamayı yapmıyor. Ve sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kadını biraz daha gönderiyor. Malumunuzdur ki Kur'an-ı Azimüşşan'da 2,5 yıl çocuğu emzirmek mecburiyetindedir bir anne. Ondan sonra çocuğunu emziriyor fakat kadıncağız yine her an son an olabilir korkusuyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaki söylediğini çabuk uygulamak için çocuğun karnını doyurmakta acele ediyor. Yani kendi ihtiyacını kendi görebilsin diye acelece öğretmeye, eğitimini yaptırmaya çalışıyor. Çocuk diyelim ki 1-1,5 yaşında artık bir şeylerle karnını doyuracak duruma gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yine geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ben çocuğum kendi ihtiyacını kendi görecek duruma geldi. Artık benim İslam dinindeki cezam neyse onu uygula diyor. Ben bu halimle, ben bu yüzümle, ben bu karamla Rabbimin huzuruna varamam diyor. Anne, İşte bizim evlatlarımızı onun için söylüyorum. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor, diyor ki ben bu yüzümle, bu karamla, ben bu günahımla, ben bu suçumla Rabbimin huzurunda hesap veremem. Malumunuzdur ki gözleriyle, elleriyle, dilleriyle herkes bunun hesabını verecek. İşte bu hesap veremem deyince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o zaman uygulanması gereken recm denilen olayı uygulamak için kendisine bir yer kazılıyor. Yer kazılınca çocuğunun haricinde kadına taş atımı, o dönemlerde taş atılmalar başlıyor. Taş atılınca içindeki sahabilerden bazıları diyorlar ki kadına dedikodu yapmaya başlayınca Aleyhisselatü Vesselam onlara durduruyor. Bunun yapmış olduğu tövbeyi Mekke ve Medine'ye dağıtsanız yine yeter diyor. Onun için bizler de biz ibret alarak bu kısas mescidinde suç işlemeden, ceza çekmeden Rabbimizin huzuruna varmayı Rabbim nasip eylesin. Ezan-ı Muhammediye'nin yüzü hürmetine günahlarımızı affeylesin. Kendisine kul, Habibine ümmet eylesin. Kısas mescidi buralarda uygulanırmış eskiden. Erkeklerinki ayrı bir yer, kadınlarınki ayrı bir yer. Adliyede de karşıda da cezai müeyyide yapılır. Belirli bir dönem sonra da el kesilir, kol kesilir, çaprazlama yapılır. Rabbim göstermesin, yüzümüzü kara çıkarmasın, kendisine kul, Habibine ümmet eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillahi teala'l Fatiha.